Görüldüğü üzere başarı tesadüfler üzerine gelişmemektedir. Daha fazla hastamıza şifa vermek için biz hekimler çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Sadece Türkiye için değil, e, bence organ nakli tıbbi açısından da e, bir dönüm noktası. E, hepiniz bizleri tanıyorsunuz. Bizlerimiz, bizlerin bazı hayalleri var. Hayallerimiz nedir? Türkiye'de organ yetmezliği sebebiyle e, hasta ölmesin, hasta kaybetmeyelim. Bu sebeple değişik yöntemler geliştiriyoruz. Bunlardan bir tanesi de çapraz nakil. Ee, yine haberdar olduğunuz gibi ikili, üçlü, dörtlü çapraz nakilleri yapabiliyoruz. Ee, şöyle düşündük. Biz Amerika'da olduğu gibi domino nakiller yaparsak, yani eskiden bir hayal gibi görünen altılı, yedili, hayal ettiğiniz kadar sayıyı büyütebilirsiniz. Biz insanlarımızın gereksiz yere diyalizlerde organ beklerken hayatını kaybetmesini engelleyebilir miyiz? Fikir buradan doğdu. Eş başkanlarından ve Türk transplant tıbbının duayeni. Türkiye'de hali hazırda yüzde beş olan çapraz nakillerin oranını yüzde yirmilere, otuzlara çıkarmak ve bundan sonra hastaneler arası domino dediğimiz çaprazları geliştirerek onlu, on ikili, on üçlü veya Amerika'da olduğu gibi otuz dörtlü çaprazları dahi yapabilmek. Bu yedili çapraz naklini bizim yapma sebebimiz insanlara örnek olsun. İkincisi de hastalara umut olsun. Şimdi altmış bin diyaliz hastamız var. Her yıl bunların on bini hayatını kaybediyor. Günde yirmi sekiz kişi. Ama kadavra listelerine yazılı olan, bekleyen insan sayısı yirmi iki bin. Demek ki kırk bin insan umutsuz. Ya bana çıkmaz diyor ya da ben nakil olamam diyor. Şimdi bizim amacımız ne? Bu insanlara şu mesajı vermek. Kan grubu uyumlu olsun olmasın, yakınlarından biri böbrek verebiliyorsa artık herkes böbrek nakli olabilir. Bu insanların ölmesine gerek yok. Biz bu insanların hepsini kurtarmaya talibiz. on yaparsak on da iyi olacak. on iki yaparsak on iki de iyi olacak. Çünkü biz bunları yapabiliriz. Ee, Türk hekimlerinin birlikte oldukları zaman yapamayacakları hiçbir şey yok. Halkımız Türk hekimlerine güvensin ve tekrar ediyorum, en son diyaliz hastası kalana kadar biz çalışmaya devam edeceğiz. Gerekirse gece gündüz, ama hedefimiz bir tane bile diyaliz hastası bırakmamak.
Ve bu organizasyonu yaptık. Ben ameliyatların e, cerrahım ben. Şimdi şu gerçeği söylemem lazım ki transplantasyon aktivitesinin en standartize olmuş kısmı cerrahisidir, ameliyatlardır artık. Ameliyatlarda yani şunu da değiştireyim de daha iyi olsun filan denecek bir şey yoktur. Tabii her yiğidin bir yoğurt işi vardır ama burada asıl zor olan şey bu yediliği düşünmek, bunu planlamak ve o on dört insanı bu programın içerisinde herkesin en iyi şekilde faydalanacağı şekilde programlamaktı.
Ee, dokuz aydır.
dokuz aydır.
Evet, diyalize giriyordum. Ondan sonra buraya müracaat ettim. Sağ olsun çapraz nakil yaptılar.
Hı hı.
Hocalar da Allah razı olsun.
Hı hı.
Durumumuz iyi. Hastane güzel. Herkes de Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Hiç e, şaşırdınız mı? Yani yedi kişi aynı anda verici, aynı anda da alıcı oldu.
Şaşırdım. Evet, şaşırdım. Şaşırdım, şaşırdık, şaşırdık.
Hı hı. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi çok mutluyuz, iyi, sağ olun. Allah razı olsun herkeste.
Hı hı.
Ben eşim için verdim ama böbreğim canım kadar sevdiğim bacıma gitti. Ama biz de başkasından can aldık. Ha işte eşim şu anda bak çok saatinde. Allah'ıma binlerce şükürler olsun. Bunu yaşayan bilir.
Yapmasınlar mı, versinler mi?
Hiç, kesinlikle, kesinlikle,
Kameralara da birazcık bakarsınız.
kesinlikle, kesinlikle korkmasınlar. Kesinlikle.
Valla kendim isteyerek ben eşim için verdim. Öyle çapraza girdik işte. Öyle fazla bir şey yok.
Böbrek kime gitti peki?
Yanımdaki bayana Şefika Köker'e gitti. Kardeşim gibi, ne bileyim, canım aynı kız kardeşlerim nasılsa o da öyle. Can olduk yani hepimiz birbirimize. Arkadaş gibi, kardeş gibi hepimiz bir olduk.
Artık akrabasınız desek yeri.
Aynen öyle bir şey.